Ünlü şarkıcı ve oyuncu ve manken Yeşim Erçetin'den üzen haber geldi. Maalesef beni suçluyorlar dedi. Eski manken ve oyuncu Yeşim Erçetin'in kahreden ölüm haberi gelmişti. Yeşim Erçetin iki yıl önce nikah masasına oturduğu eşi Fevzi Kardeseci'ni cansız bedeniyle banyoda karşılaşmıştı. İki yıl önce iş insanı Fevzi Kardeseci ile evlenip Amerika'ya yerleşen Yeşim Erçetin geçen günlerde eşinden şiddet gördüğünü de açıklamıştı. Yeşim Erçetin yaptığı açıklamada kafama vurdu, yüzümü cama çarptım, sebep kumar, arkadaşımın evine sığındım, boşanma davası açıyorum demişti. Eski manken ve şarkıcı Yeşim Erçetin eşinin vefat ettiğini duyurmuştu. Yeminimizi tuttuk, iyi gün ve kötü günümüze beraberdik. Canım kocam, gidişin çok ani oldu. Işıklarda uyu, taziye için arayan soranlara teşekkür ederim, acım çok büyük demişti. Ancak ünlü oyuncu ve şarkıcı Yeşim Erçetin sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Kendisini suçladıkları için Yeşim Erçetin şöyle bir açıklama yaptı. Hikayenin tamamını öğrenene kadar taraf tutmayın. Bazı insanlar diğerlerini kötü gösterme konusunda gerçekten yeteneklidir ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.